Çocukluğunuzdaki Ramazan'la şimdiki Ramazan arasındaki fark nedir?
Oh, oh, fark dünyalardan büyük. Eskiden komşuluk, arkadaşlık, sevgi, saygı hepsi mevcuttu. Şimdi hiçbir şey kalmadı.
Daha hiçbir şey almadık.
Çok fark var.
<laughs> Ne bileyim yani, çocukluğumuz herkes Ramazan oruç tutardı. Şimdi göremiyor onu.
Daha sıkıydı fıkıydı aileler. Şimdi pek öyle o şey yok yani.
O zaman daha mutluluk vardı ya, saygı sevgi vardı, içtenlik vardı. Şimdi onlar yok, kalmadı yani.
Eskiden Hacivat Karagöz vardı. Şimdi e, trafik var.
Aman aman, nereye geldik bir anda? Neresi burası lan?
Şimdikiler rahat ediyorsunuz. Ben kırk sene kamyon içinde yattım. kırk sene kamyonun içinde yattım.
Bakıyorsun öyle yine mağrur, bir kere de gül ya.
O zaman eğlenceler vardı, şey vardı. Şimdi hiç Ramazan gelmiş gelmemiş hiç <laughs> yani anlamıyoruz bile yani.
Eskiden daha her şey bereketliydi. Bolluk, neşe içinde geçerdi. Şu anki Ramazan şeyinde bir tat, tuz kalmadı değil.